Er-Rahim de fiili olan sıfat-ı gayriyeye imadır. Fiili olan sıfat-ı gayriyeye. Yani demek ki Allah umumunu cem ediyor.
Hı hı.
Er-Rahim sıfatı gayriyeye imadır. Er-Rahman de ne ayn ne gayr olan sıfat-ı seb'aya remizdir, işarettir.
Kafir mümin içine alıyor.
Evet.
Rahman. Rahim almaz kafiri.
Zira Rahman rezzak manasınadır.
Hı.
Rızık bekaya sebeptir. Beka tekerrür-ü vücuttan ibarettir. Vücut ise birincisi mümeyyize, ikincisi muhassısa, üçüncüsü müreccihe olmak üzere ilim, irade, kudret sıfatlarını istilzam eder.
Eylemde onlar, ilim, irade, kudreti dışa vuruşlar onlar.
Evet.
İmtiyaz kılıyor sana o rızkı mesela diğer hayvanlardan farklı olarak. Sana o rızkı veriyor. Ama Müslümana ise maddi ve manevi rızıklar veriyor. Müslüman aslında imanla bir şey almaya gitmiyor. Burada alıyor. Ben biraz onu fazla çırpınıyorum da onda.
Evet.
Yani hizmetle bir şey almaya gerek yok. Biz hizmetin kendisi ücrettir diyor. Bana gösterildi diyor. Yani hizmetle bir ücret almak değil. Hizmetin kendisi ücret.
Bu Doktor Rauf vardı, Azerbaycanlı nurları tanımış, işte komünistmiş de Sovyetler Birliği döneminde bulundukları o küfür dönemindeki vaziyeti anlatıyor da işte diyor yani dakikalarımız bitecek, giderdik diyor Moskova'ya, arabaları çekerdik diyor. Yani gün bitmesin diye gece gündüz eğlenirdik ki diyor. Yani bu bizim son şeyimiz artık. Hani idam sehpasına gidecek olan adam böyle saniyeleri değerlendirmeye çalışıyor. Biraz daha güneşe bakayım, biraz daha hani bir su içeyim, bir şey yiyeyim.
Allah Allah.
Böyleydik diyor, böyle çırpınırdık diyor. Çünkü son olacak, yok olacağız diye korktuğumuz için diyor. Böyle an ve an dakikaları değerlendirmeye çalışıp geceleri de uyumamaya çalışırdık diyor.
Allah.
Şimdi ona nispeten ehli imanın hali mukayese edildiğinde tevekkül var, rahatlık var, genişlik var, Allah var, istikbal var, cennet var.
Teslim var.
Yani hiçbir ümit var yani.
Ümit var. Ümit. Ümit. İnsan canlı tutan ümit. Teslim, tevekkül üç tane.
O zaman bizim bu halimiz bize ücret olarak yeter de artar bile yani.
Kendisi ya bana diyor ücret olarak hizmetin kendisi gösterildi. Yani çok ilginçtir. Bir daha söylüyorum. Hizmettir, sadakattır, sebattır. Ulvi sıfatlar bir şey almak için değil. Kendisi ücrettir, neticedir yani. Şu anda rahatsınız. Bak şu anda gelmişsiniz. Bak hep beraberiz. Şu anda ne sıkılma var ki? Şu anda rahatsın. Yani istisna varsa vardır. Ama hakikaten ruhumuz rahat. Haşa. Haşa ve kella ahiret olmasa bile şu anda biz dünyada rahatız.
Rahatız mı yani? Derste rahat. İşte bunlar esmalar bir işaret ediyor. Bir de Rahim işaret etmiyor kendisi.
Evet. Bir de şey anlaşılıyor. Rahman ve Rahim sıfat-ı ayniyeye, sıfat-ı gayriyeye imadır diyor. Sıfata delalet eden isimlerdendir diyor. Yani sıfata delalet eden isimlerdendir denildiği zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve rahimiyeti adeta sıfatı hükmünde.
Geçiyor.
O zaman sıfatı hükmündeyse sıfat nedir? Yani Cenab-ı Hakk'ın vücut, beka, kelam, bunlar değişmez yani. Cenab-ı Hak işte konuşuyorken haşa konuşmaz olmaz, görüyorken görmez olmaz. Bu sıfat değişmeyen bir husustur. Yani sıfat derecesinde Rahman ve Rahim ise kullarının üzerinde öyle bir rahmeti, öyle bir merhameti vardır ki gerçi hani bilmiyorum tabiri ne derece doğru düşer de ahirette merhametini kıyas edemiyorsun.
Evet.
Yani bağışlamak, merhamet etmek onun sıfatı. Demek çok çok
İyi ki sıfatıymış ya. Değil mi? Ne kadar işime yarıyor. Sizin de yarıyor mu?
Çok abi.
Affetmeye Allah'ın böyle ne kadar yakışıyor değil mi? Hatta bir derste dedim de ortalık karıştı böyle. Allah'a affetmek yakışmaz, bize yakışır. Tövbe estağfurullah. Allah'a affetmek değil, Allah'a çok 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 affetmek yakışır. İlk önce bir şok oluyoruz, tamam mı?
Bizim affedebileceğimiz, affedemeyeceklerimiz var abi. Ama Allah izin
Öyle diyor. Allah diyor ki affedin diyor. Allah bizim yapacağımızı söylüyor. Siz affedin. Öyle diyor. İnsan vel kazimine gayze vel afine anin nas. Affedin. Bana söyleyene kendisini böyle yakışma. Allah'a af değil. Çok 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 affet.
O benim de yapabildiğim bir şey değil mi?
Ya değil mi? Ama böyle bir Allah ne kadar hoş bir Allah'tır ya.
yani sanki Rahman ve Rahim olmazsa yani uluhiyete nakise olur. Öyleyse madem ki nakise olur, zatının yani zaruri bir sıfatıdır.
Evet.
Öyleyse ahirette yani küçük bir iman, küçük bir ibadetle Cenab-ı Hak öyle affedecek, öyle affedecek ki hani Hazreti Ömer bir gün çok sıkıştırmış da sahabeyi hutbeden Allah Resulü'nün işte sır katibi demiş ki ya Ömer demiş bu kadar sıkıştırma, Allah Resulü'nün verdiği bir müjdeyi söylersen ibadet edecek kimseyi bulamazsın demiş.
Subhanallah.
Demek ki ne müjdeler var yani.
Hasan abi sen mi söylemiştin? Namaz kılmazlar diye korkuyorum demek ki.
Evet. Eğer Allah'ı biraz böyle tanısak, Allah nedir diye tövbe yani böyle bir keyif veriyor. Bir derse katılmıştım da böyle bir derse, yani rüyada bir derse katılmıştım. Böyle bir Allah anlatıyorlar. Hakikaten orada denilen Allah'ın hakikaten üçte biri bile olsa, yani anlatılsa var ya oradakiler şimdi, bir tane namaz kılan olmaz ha.
Abi mektubatlar
Tövbe estağfurullah.
Yani şeriatı bozuyor da. Tabii yani. Yani Allah böyle dedi. Zahiri şeriata rüya başka da. Yani Allah'ın şeriatı belli. Ama yeter ki şu şirk koşma. Bir sürü şirk. Yani şirk nasıl koşmayacaksın? Derslere meslere giderek. Yani bir de böyle içinden hesaplı olmayacaksın böyle. Allah'a suizanı yapmayacaksın. Böyle adam gibi biraz yaşamak lazım ya. Delikanlı.
Diyor ya abi, rahmetim yüz cüzdür kutsi hadiste, biriyle parçalayıcı aslan yavrusuna şefkat eder, maskara vurur onunla oynarken. 99'u yanındadır diyor. Hatta onu görünce şeytan dahi ümitlenecek diyor.
Ya.
Ben de affedilir miyim acaba?
Evet.
Yani bu piyangodan <laughs> bana da bir şey vuracak mı diye diyor.
Yani şeytan da ümitleniyorsa bu işten artık <laughs> demek ki sıfata delalet eden isim.
Evet, ümitleniyor.
Yani öyle bir eğer ki sıfat olsaydı kafir Müslüman hepsini affetmek zorundaydı Cenab-ı Hak. Çünkü sıfat değişmez bir sıfat. Ama sıfata delalet eden olunca demek ki orada şirk kısmını artık ayırmak için ama iman edenler üzerine öyle bir rahmetini yayacak, öyle bir yayacak ki yani sıfat hükmünde bir isim.
Bir tanesini vereyim orada söylenileni. Dedi ki Allah mazi ve mustakbel hali bir bilir. Tabii yani bizim gibi değil. Anlamak için. Allah'ın geçmişi, geleceği hali yoktur. Değil mi? Bilir. Allah bu bütünü bir alarak insana bakıyor. Allah senin küçük bir amelinde razı olsa demez. Dün razıydım, geçen sene razıydım, bugün razı değilim. Allah razı oldu mu doğdun öldün arası fark etmez. Tamam, senden razıdır. Değiştirmez fikrini.
Sadece bir sıfat mı?
Anladınız mı burayı?
Sadece bir fiille mi oluyor?
Bir fiil veya bir fiilsiz, bir fiille değil. Allah bir şekilde razı oldu. Veya diyelim ki koca dev iş yaptın, Allah razı olmadı. Çünkü enaniyet soktun biliyorum. Ama gittin bir kadına, dul kadına, bir garibana, fakir fukaraya, ne bileyim. Başka bir şey yani, bir ders yaptın, bir tefekkür ettin. Ya bir vesileyle Allah senden bir kere razı oldu, bir kere. Allah ben hani diyoruz ya, senin adın neydi?
Can.
Can mı?
Evet.
Ha, Can desem ki vallahi abi aramız nasıl? Vallahi 2 sene önce iyiydi ama şimdi sevmiyorum seni. Olur da insan böyledir. Veya şimdi sevmiyorum, bir ay sonra seni sevebilirim. Allah için böyle değil işte. Bir razı oldu mu? Tamam. Bitti. Şimdi Allah'a da razı etmek için o kadar sebeplerim var ki. Bak bir tanesini söyleyeyim. Onu sevenler ise Allah da seni sevsin. Allah bir kulunu severse 5-6 tane hadis kutsi ezberledim ya. Bir tanesi şu. Allah bir kulunu severse kusurlarını ona gösterir. Kusurlarını gör, tevil etme. 2. Allah bir kulunu severse dinine hizmetçi seçer. 3. Allah bir kulunu severse sevdiği işleri yaptırır. 4. Allah bir kulunu severse sevgisini kalbe koyar.
5. Allah bir kulunu severse sevgisini kalbe koyar. Bir de sevdiklerini sevdirir. 5, 6. Allah bir kulunu severse sevdiği işleri nasip eder. Şu anda Allah'ın sevdiği iş midir bu? Şu ilim meclisi Allah Resulü'nün cennet bahçesi diyor. Şu andaki fiil Allah'ın arzu ettiği bir manzara. Eğer şu an halimiz eğer ihlas varsa, inşallah var tabii, öyle değil. Bir sevse seni, vallahi ben ya ey kullarım 2 sene önce sevmiştim ama şimdi vazgeçtim. Böyle yok. Ve şu anda bunu da bana söylettiren de o. Şu anda ağzımı kapatabilir, kalbimi durdurabilir. Sus lan.
Fikrini değiştirebilir.
Değiştirir. Yani böyle bir Allah bir kere razı oldu. Bu çok acayip müjde ha Murat.
Evet.
Çok korkunç değil mi bu?
Tabii bir kere de şeyi geçiyor.
Bir de abi bunu
<laughs> Köprüyü geçiyorsun daha.
Ya bir defa mı razı edemeyeceksin ya?
din anlatırken kürsüye geçip kalkıp cehennemle tehdit ediyor insanları.
Allah ile tehdit ediyor. Allah deyince bu Çanakça bu şey Karacaköy'e sorun. Çıkın sokağa. Allah deyince, din deyince ne hatırlıyorlar? Hemen cennet, cehennem. Böyle kesecek, doğrayacak, hesap mesela. Niye Allah deyince, din deyince hep cehennem hatara geliyor? Ben anlamış değilim yani. Ben bunu anlamıyorum yani.
Bir de insan fıtratında öyle bir acayip bir şey var.
Herhalde beni kabre böyle koyacaklar galiba.
İnsan fıtratında öyle bir acayip bir şey var ki şimdi Hasan abi. Ben birisini tehdit ederek bir iş yaptıramıyorum ama taltif ederek iş yaptırıyorum.
İşte
Şimdi ama din anlatıyorsun ki bak bir işimi yaptıracağım zaman aferin sen çok güzel yapıyorsun, böyle yaparsan işte çok güzel yapmış olursun diyerek yaptırabiliyorum. Ya bulan kafanı kırarım diyorsun, adam dersin ben de senin kafanı kırarım der. Ya şimdi Allah'la tehdit ediyorsun. O zaman ne oluyor? Sendeki sistemi bozuyor. Niye? Çünkü öyle bir Allah ki karşımdaki Allah her şeye sözü geçiyor, her şeye hükmü geçiyor ve beni cehennemle tehdit ediyor. Ben şimdi bu Allah'ı nasıl seveyim? Benim karşısına geçmiş, benim gibi küçük bir mahlukatına cehennemle tehdit ediyor. Külliyatta var abi bu soru, hatırlıyor musun?
evet, soru var. Yani cehennemle şey yapması şeyinde. Yani dolayısıyla bu sohbette katılan veya bu sohbeti dinleyen bu Allah'ın bu ümidi, ümit tabii, haf ve reca ikisi de var. Yani bu lakaytlı mı iktiza eder bu konuşma? Tamam öyleyse hadi benden ne var mı diyecek. Tam tersine değil mi? Daha güzel severek sabah namazına kalkarız. Daha çok severek, öyle değil mi? Abim neydi ismin? Hüseyin'di değil mi? Daha çok insan severek kalkmaz mı namaza? Ya ne ayıp olur ya şimdi ya püf. Değil mi? Yani bu severek insan bağ oluşturur. Sevgi kadar kuvvetli bir bağ olmaz. Allah ile namazla bağ yapacaksın. Kişi Allah ile bağ yok. O bağın adı namazsa, oruçsa korkuyla olmuyor işte.
Bir de ümit çok önemli Hasan abi. Mesela en sokaktaki sarhoşu bile tutsan desen ki ya Allah seni de affedecek. Ümitlenip hemen namaza başlar.
Tabii ya.
Ama desen ki Allah seni yakacak. Zaten ben cehennemliyim diyor. Cehennem bize göre diyor.
Evet Çibat'a bak. Psikoloji hastalar hep böyle bana denk geliyor. Abi diyor bir sesini duyalım yeter diyor. Ben diyor kendimi kötü hissediyorum şehirde. Kendisi diyor ya öğretmen. Bir bilgisayar açıyorum diyor. Bir ümit verici diyor. Ben bilirim ilmi. Psikoloji bir dinliyorum. Of be diyorum. Ha, kocam diyor ki diyor. Ne yazmış? Hasan abi hapını içmedin galiba bugün bana ses yapıyor. <laughs> Hap diyormuş. Hasan abi hapını içmemişsin galiba diyor. Ya ben Allah'ı seviyorum. Sevgimi de ilan ediyorum.
Hasan abi, peki diyelim ki bir insana ders vereceksin. Fakat o insan senin verdiğin dersten yanlış anlayıp kötü yola daha fazla devam ederse ne olur?
Ha doğru söyledi. Şimdi bu sohbetten adı neydi senin?
Enes.
Enes'im. Ya madem Allah öyledir. Hadi bir şey yapalım. Bu o zaman tamamen çökmüş bir karakteri gösterir. Yani Allah sevgiden anlamaz. O zaman çekip giderse bu sohbetten de çekip gidecek değil mi? Sokağa çıkacak. O zaman o sohbetlere, vaazlara denk gelecek. Cehennemle tehdit ona layıktır. Oraya gitsin o.
Hmm.
Oraya layıktır. Yani güzellikle anlamayana ondan sonra camiye göndereceksin. Falanca kişiler var ya böyle. Allah'a elinde sopalı gösterip kenarında da cehennem var böyle kazan mazan kaynıyor. Pekmez kazanı gibi. Ha o adam ona göre. Ama sevgi seni inşa etmiyorsa korku seni zor eder.